Ya Gözde, ben bıktım ayaküstü bin tane yalan söylemekten. Boşayacağım karımı.
Bir yıldır aynı şeyi söylüyorsun. İnanmıyorum sana.
Bu sefer son. Kararım kesin. Şu ihale bitsin, çözeceğim bu işi.
İsmet, beni seviyor musun?
O da laf mı be? Bayılıyorum sana, bayılıyorum. Hadi gel şöyle gel. Gel şöyle gel.
Ya dur. Biraz konuşalım İsmet. Biz hiç konuşmuyoruz, farkında mısın?
Ne konuşması ya? Ben bütün gün konuşuyorum zaten. Konuşmanın zamanı mı şimdi ha?
Ya lütfen. Bana güzel bir şey söyle.
Kuş.
Kuş ne be?
Yani sen benim için kuş gibisin yavrum. Avucumun içinde çıtı pıtı, narin. Kafese koysam küsersin. Bıraksam uçup gidersin ha?
<laughs> Çok tatlısın.
O ses senden mi çıktı?
Hadi odamıza geçelim. Beni ateş bastı. <laughs>
Ben yanıyorum, yanıyorum hadi.
Niye gülüyorsun kız?
Ay çok affedersin, kuş dedi.
Ama yine de profesyonel düşüneceğiz. Bizimkiler yukarıda.
Yemin ederim bugün buluşmasaydı kafayı yerdim. Ee, sen niye giyiniksin?
Önce bir şeyler içmeyecek miyiz?
Ne içmesi Gözde? Aşağıdayken gelelim dedim.
Ya çok ruhsuzsun.
Tamam tamam. Ben bir şeyler alıp geliyorum.
Ya hay Allah, küpem düştü.
Dur dur dur. Ben bulurum.
Hala gelemedik mi bu hastaneye? Bu nasıl iş ya?
Ya adam e, kanamalı mülteci diyorum sana ya. Kanama bandajıyla gelmiş buraya. Öyle her hastane almıyor ki bunu.
Durdursana kardeşim şu ambulansı. İneceğim ben.
İnsanlık görevini bırakıp da inecek misin? Bak ben ortaokulda Kızılay e, kolu başkanıydım. Senin gibi kansız görmedim ya. İn aşağıya. İn. İn.
Hadi oradan be.
Ne hadi oradan be? Ne hadi oradan be ya? Git gidiyorsan ya. Kandemir abi. Konum bildiriyorum abi. Ee, ebesinin nikahı. Sizde durum nedir?
Oğlum adam geri geldi, bizimkiler hala içeride. Ya ne yaptı oğlum bunlar?
Yavrum tamam da ben hangisi olduğunu bulamıyorum. Hepsini alıp kaçsak ya.
Olmaz. Ne dedi Firuz? Tek belge alacaksınız. Adamın anlamaması lazımmış.
Ay tamam da ben bulamıyorum yani hangisi abi?
Sen bulursun bulursun hadi.
Aşkım senin Milano'dan aldığın küpeydi. Ne olur bulalım.
Ya ben yenisini alırım da biz bulamazsak menşure görür. Nerede lan bu?
Yatağın altına bakmadın sen doğru düzgün. Kesin orada.
Ben içki alıp geleyim, sen aramaya devam et.
Buldum, buldum.
Bakayım, bakayım. Ya ben sana bulursun demedim mi? Demedim mi? Şimdi bana bak. Geç şuraya da ben bir çocuklara bakayım geleyim. Derya. Ferdi, Ferdi, Derya. Aa, ne haber abi, ne yapıyorsun?
Sen kimsin lan?
Ee, Mahmut diyeceğim, o, o bir operasyondu. Burnuma vurma. Burnuma, burnuma, burnuma vurma.
Belgeler bende abi. Evet abi. Yalnız bizimkilerden ses yok ha. Giden gelmiyor abi.
Yaren belgeyi bulmuş.
Abi diğerleri ne olacak ya? Biz mi girsek abi? Yakaladı mı adam? Ne oldu bilmiyoruz ki hiçbir şey.
Oğlum bir araba daha gel. Oğlum, oğlum kimse gitmemiş ki, bu Firuz bizle dalga mı geçiyor lan?
Abi bu karısı, bu havaalanı değil mi abi? Ne yapacağız ya? Kandemir abi güven ver bana ne olur.
Tamam oğlum, tamam sakin ol.
Dur dur dur, burnuma vurma, burnuma vurma. Ben burnuma vurulmasına karşı.
İsmet!
Burnuma vurma.
Aşkım bana mı seslendin?
Burnuma vurma. İyi misin? Burnuma vurulmasını istemiyorum. Burnuma vurma.
Ne çalmaya geldin lan bu eve sen?
Ne çalmaya geleceğim abi ya? Bir dakika dinler misin? Biz otomatik portakalcılık oynadık. Zengin evlerine girip beyzbol sopasıyla adam dövüyoruz. Abi öyle insan mıyız? Bir dinle.
Aşkım, küpemi bulamıyorum, yok hiçbir yerde.
Gözde, sakın çığlık atayım deme. Bu adam hırsız. Ben polisi arayacağım. Bir sus be kadın!
Atma dedi. Adamı atma dedi sana. Çığlık atma dedi.
Polisi arayacağım.
Abicim, galiba hırsız giriyor evine, yemin ediyorum bak birisi var orada.
İsmet! Allah kahretsin seni İsmet! Bana bunu da mı yapacaktın?
Menşure. Karıcığım.
Uçağa bin bin diye beni zorladın, sonra bu <laughs> eve aldın değil mi? yirmi yıllık karına puh, yazıklar olsun sana.
Menşure bak bir dinle.
Kablo abi. Abi.